Günaydınlar.
Günaydın.
Evet, Türkiye'den tekrar günaydın.
<laughs>
Fethiye'den günaydın. Biz daha Datça'ya ulaşmadık.
Evet, aman çocuklar duymasın.
Bir çocuklar duymasın geldiğimizi.
Çok kızarlar bize. <laughs>
<laughs> Şimdi Fethiye'de Kelebekler Vadisi'nin üst taraflarında çok güzel bir evdeyiz. Size bu evden de bir ev turu videosu çekelim. Hem de bir gündelik yaşam videosu çekelim.
Evet.
Bugünümüzü çekelim, burada neler yapacağız. Şimdi kahvaltı hazırlıyorum ben.
Evet, kahvaltıya acıktık da.
Şöyle. Evet, yumurtalar oluyor böyle.
Bakın. Oh.
Oh, hadi çayları da koyuyorum, geliyorum ben birazdan şimdi.
Tamam güzelim. Ben de masaya geçiyorum o zaman.
Tamam. Evet, çaylar.
Evet, çaylar gelsin.
Çaylar, çaylar, çaylar.
Gelsin çaylar.
Oh, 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 özledik vallahi.
<laughs> Vallahi çok güzel oldu.
Şöyle. Bizim kahvaltımız gibi de hani dünya mutfakları tamam güzel. Mesela Vietnam mutfağı çok güzeldi ama yani şu kahvaltı olayını da bence biz biliyoruz, bizden başka bilen.
Çok güzel ama kahvaltı.
Şu bizim kahvaltı bizde yok. Şimdi burada mesela yeşil zeytin, şunun bir içinde bir zeytinyağı var yeşil zeytinin, yani dillere destan.
O zeytinyağı zaten kullanmıyoruz. Buradan kullanıyoruz. <laughs> Zeytinin içinden alıyoruz.
<laughs> Onu zeytin içinden yani Müge Hanımcığımın ellerine sağlık.
Evet.
Burada bir zeytinyağı var. Bunu böyle yapıyorum. Nefis bir zeytinyağı var bunun içinde. Zeytin de çok güzel. Yani şimdi şunu işte yok ya. Yok başka bir yerde. Bir de değil mi böyle simit falan olsa tam pişi.
Evet, hakikaten yok. Oo.
Oy, oy, ben de iyice abarttım artık.
Pişi, pişi, pişi. Pişiyi ben yapabilirdim aslında. Daha evvel bir denedim biliyorsun. Biraz sert oldu ama dişlerimizi zorladı ama gene de fena değildi yani.
İşte bakalım deneriz bir daha. <laughs> Evet.
Evet, sabah açılışını yaptık videonun ama
Açılışı yaptık. Biraz aslında buradan bahsedelim bari çaylarımızı içerken.
bahsedelim canım.
Burası Müge ve Fatih çiftinin kendi hakikaten
Beyin çok yemekleri var.
çok emekleri var burada. Çok güzel bir ev. Burası kiralanıyor yazın.
Günlük kiralanabiliyor.
Tek günlük vermiyorlar bildiğim yani çünkü bu tip evlerde o temizlik sorunu olduğu için belli bir süreden sonra veriyorlar.
Yani bilmiyorum, evet.
Çok keyifli. Biz buraya geçen sene de gelmiştik, değil mi?
Evet, geçen sene de geldi.
Ekim ayında.
İlk defa geçen sene geldik galiba biz ve çok güzeldi.
İlk defa geldik. Çok keyifli, çok huzurlu.
Bu havuzda göstereceğiz şimdi. Havuzu var.
Evet.
Havuzda çok güzel vakit geçirmiştik.
Yani tam bir ev turu yapalım. Çok böyle sessiz, yani çok güzel bir yerde. Konumu inanılmaz bir yer. Aşağısı Kelebekler Vadisi. Birazdan gene gösteririz.
Biraz uzaklarda ama gene de yukarıdan biz görüyoruz Kelebekler Vadisi'nin o girintisini uzaktan görüyoruz.
Evet, evet.
Bir de burada şu anda ısı kaç derece? 14 derece falan, 14-15 derece zannediyorum.
Daha çok hissediliyor ama yani gösteren belki o da şimdi güneş gelince zaten iyice şey yapar.
Akşamları 28 falan hissediyoruz hatta ve evde de çok güzel ısındık biz. Evi kaloriferli ev gibi yaptık.
Çok güzel ısındık, evet, şey gibi klimaları şeyi açtık.
Klimalar açtık ama klimaları da öyle açtık ki 24-23 dereceleri ayarladık.
Çok güzel oldu. Ha, düşükte.
Ve kapatmayınca gündüzleri kapatıyoruz öğleden sonra. Çünkü çok güneş.
Ama yani ev çok güzel bir ev. Size şimdi birazdan bütün detayları, biz bir kahvaltımızı edelim.
Göreceğiz.
Sonra gün içinde yavaş yavaş bütün detayları gösterelim, değil mi?
Gösterelim tabii. Hadi biz kahvaltımızı edelim.
Evet, hadi biz devam edelim şimdi.
Size de afiyet olsun.
Evet, bugün 8 Kasım ama gördüğünüz gibi nefis bir hava var. Yani biraz daha şey yapsam ben havuza bile girerim bu havada da.
Şu anda sıcaktır ama.
Serin. Ha, havuz sıcaktır değil mi?
Tabii şu anda bence sıcak havuz.
Ama çok güzel. Evet, size kahvaltıda bu güzel evi göstermeye başlamıştık. Manzarası böyle. Şimdi gelin isterseniz, burası <laughs> aynı zamanda yürüyenler var. Likya yolu üzeri. Bakın Likya yolundan yürüyenler buradan geçiyorlar. Evet, biz şimdi şöyle buradan içeri girelim. Size yavaş yavaş evin içini gezdirmeye başlayalım. Tabii yazın bütün bu kapılar açık oluyor. Biz şimdi biraz içeride klima açtığımız için böyle. Evet, bu Müge Hanım'ın o kadar zevkli ki bütün seçimleri. Biraz dağınığız, kusura bakmayın, ben gene dağıttım. <laughs> Böyle küçük bir mutfağı var. Ay, çöpleri bile kaldırmamışım buradan. Şuraya koyayım hemen. <laughs>
Ben göstermiyorum.
Tamam. Böyle bir şeyi var. Dediğim gibi yani bu kapı tamamen açılıyor yazın. Direkt buradan havuza girebiliyorsunuz. Kahvaltı ettiğimiz yer bu tarafta. Onun da kapısı açılıyor böyle. Kış kalmak isteyenler için içeride bir masa var. O da hakikaten böyle biz dün burada yaptık. Böyle güneş batarken inanılmaz bir manzarada yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Her şey çok güzel düzenlenmiş. Yani evde her şey var. Hiç ben bir şeyin eksikliğini çekmiyorum bu evde. Her şey ince ince düşünülmüş. Şimdi gelin yavaş yavaş ana yatak odasına gidelim. Gene bütün yol böyle güzel detaylarla. Bir üst kat var. Sonra üst kata çıkartacağız sizi. Şimdi burası ana yatak odası. Bakar mısınız renklerin ve seçimlerin güzelliğine? Buradan da yine aynı şekilde havuza, manzaraya. Gece zaten bir de şöyle bir şey var, yani ev hakikaten çok korunaklı ve dışarıdan kimse görmüyor. Biz de gece yatarken hiç tülleri bile kapatmıyoruz. Bütün gece, dün gece mesela çok güzel ay vardı, ayı gördük uyurken. Tekrar buradan yine havuza çıkabiliyorsunuz. Ama renkler, seçimler, aksesuarlar hakikaten çok harika bu evde. Hepsi sevgili Müge Hanım'ın seçimleri.
Evet, çok zevkli hakikaten.
Çok zevkli yani.
Geldiğimiz geçen sene de çarpılmıştık.
Evet.
Şimdi de hala bir de eklemeler olmuş.
Yani bütün evet, eklemeler olmuş. Yani dekorasyon severlerin zaten bayılacağı bir ev burası.
Şurada bir influencer.
Influencer aynası bundan <laughs> yok bunlar.
Bunu ilk defa duydum. Ama ben de görüneyim burada.
<laughs> Evet.
En azından
Değil mi? Bence ya bizim neyimiz eksik? Biz de bir tane böyle influencer aynası almamız lazım.
almamız lazım karıcığım vallahi. Ben de öyle nereye koyacağız?
Değil mi? Bizim evde yok yani şöyle bir ayna. Yatak odasına koyarız biz de.
Yatak odasına o yerimiz var.
Ha, yatak odasında.
Bence tamam. Bence güzel.
Hı. Dönü, dönüşte ben dönüşte ben seni bir yere uğratayım da biz de bir ayna seçelim.
Artık o aynanın karşısına. Aa, nereden peki?
Burası aslında şey yani hakikaten balayı çiftlerinin biliyorum çok tercih ettiği bir yer. Geçenlerde yanılmıyorsam bir evlilik teklifi de oldu Müge Hanım. Onlara böyle özel bir masa hazırladı, bir şeyler yaptı ama hakikaten şey böyle kimseler sizi görmüyor. Tatlı bir inzivadasınız burada. Şeyi sen söyle, şehre yakınlığı ne kadar? Sen daha kilometreler olarak bilirsin. Buradan
Yani Fethiye, Ölüdeniz'e.
Ölüdeniz'e, evet.
Ölüdeniz'e yakınlığı tahminen 15-16 kilometre gibi olması lazım.
Güzel güzel şey bir yol, güzel keyifli bir yolu da. Evet, yatak odası böyle yani muhteşem. Hiç ay şu olmamış diyecek bir şey yok yani benim açımdan, benim gözümle hiç olmamış diyecek bir şey yok.
Bir tek şunu ben yukarı almışım.
<laughs> Orada artık dağıttık.
<laughs> Benim kafama çarpıyor ondan.
Biz bu arada biraz toparlandık. Ha evet tabii.
Evet, tabii onu almışım.
<laughs> Dur onun da doğal halini göster.
Çünkü burada benim uzay üssüm var.
Evet, Behçet'in çünkü şey kimsenin dokunmaması lazım.
Burada benim uzay üssüm bu. Böyle böyle bir takım şeylerim var.
Bu şeyleri ben biliyorum.
Bunlar, bunlar, bunlar.
Geçen sene konuşmuştuk. Bu dolapları falan kendileri yaptırdılar. Bakın bu şey dolapları yaptırıp buraya da çuval bezinden yapmışlar kapaklarını.
Aa, ne enteresan. Ha, evet.
Şey burada, küçük tuvalet burada. Yani küçük tuvalet dediğime bakmayın, yok.
Küçük değil, odanın tuvaleti.
Odanın tuvaleti. Niye küçük tuvalet dediysem bizim evdeki alışkanlıktan bir şey o.
Ebeveyn.
Gayet işlevsel, her şeyiyle çok işlevsel bir tuvalet.
Güzel bir tuvalet. Evet, çok güzel bir tuvalet bu da.
Değil mi? Yani çok çok başarılı her şeyiyle.
Ben de bu odayı çok seviyorum.
Şuradan biraz daha bahçeye çıkayım. Bu oda hakikaten şey, bu da böyle. Sabah kahvenizi içersiniz. Ben içtim sabahleyin böyle oturup böyle böyle. İlk geldiğimiz gece biraz yağmur yağmıştı. Bunları şey yaptık, yastıkları toparladık. Hafif nemliler ama gene de kurumuşlar dünden beri.
Kurumuş olması lazım.
Kurumuşlar kurumuşlar yani rahat. Evet, sonra burada istersen bir kesip sonra diğer odaya geçelim. <laughs> Diğer odadaki valizleri kaldıralım biz.
Evet.
<laughs> Böyle acem yani evet ev çekimi yapmak bizim için biraz zor yani.
Söyleyelim bari.
Diğer odada valizleri açtık bu tarafı dağıtmamak için. Şimdi o valizleri çekelim. O da <laughs> siz görmeyin çektiğimizi.
Siz görmeyin. <laughs> Peki o zaman kapatalım. Öbür odaya geçerken tekrar yanına geçelim.
Evet, öbür odaya geçelim evet.
Tamam.
Evet, buyurun efendim. Burası da evin ikinci yatak odası.
Şöyle tülleri açalım. Burası da yine şeye açılıyor.
Burası kahvaltı yerine açılıyor.
Evet.
Ama önceden söyleyelim, bu odayı biz toparladık yani önceden.
<laughs> Evet, valizleri çek.
Yani burada bir şike durumu var.
Kendi odamız dağılmasın diye valizleri çektik. Burayı da açalım. Yani yaz aylarında dediğim gibi bu ev tamamen açık ev hale dönüşüyor ki ben onu yazın çok seviyorum.
Biz de yazın gelmiştik galiba geçen sene.
Evet, yani o zamanlar hep açıktı. Burada da yani çok güzel kullanılmış duvar kağıtları. Bakar mısınız? Seçimler, yataklar, şeyler.
Evet.
Bu evde 5 kişi kalınabilir. 4 kişi çok rahat yani.
Çok rahat kalmış.
Bir de büyük kanepe var salonda, onu gördünüz.
Ufak bir çocuk.
Yani 5 kişi ama 4 kişi çok rahat kalabilir, siz de görüyorsunuz.
Geniş birer kişilik geniş yer.
Buranın da bir banyosu var.
Şöyle onu da gelelim.
Ve bütün odalardan da aslında çok güzel dışarı çıkılabilmesi. Banyosu böyle.
Evet, bu odaların kapıları da geniş geniş, ferah, aydınlık.
Buradan yine çok rahat dışarı çıkılabiliyor. Bahçe çok güzel tabii yani. Bahçe, manzara zaten hiç başka bir şey söylemeye gerek yok.
Bir de çok ince güzel aksesuarlar var.
Çok, evet, yani detaylar hakikaten detaylar bir harika.
Şu çiçeğe bayıldım.
<laughs> Ya evet, çok güzel şey yapmış. Bundan bizde de vardır aslında. Ama böyle alttan budanıp herhalde çok güzel olmuş.
Evet, çok güzel bir çiçek. Bizim para çiçeğine benzettim uzaktan ama değil.
Yok değil, para çiçeği değil.
Evet,
Bir de şimdi şuradan şöyle üst kata şey yapırsan çok güzel bir üst katı var.
üst katımız var.
Bir de üst katını çekelim.
Şimdilik böyle bir çekim olsun.
Şöyle, evet.
Yukarı çıkacağız değil mi şimdi?
Evet, biraz son fırtına hasar vermiş şeye yanılmıyorsam.
Evet, geçen gün
Evet, ama çok keyifli bir de böyle üst balkon mu diyelim, üst veranda mı diyelim oraya.
teras mı? Teras daha da.
Teras, evet doğru, teras daha doğru.
Evet.
Bir de orayı çekelim size. Böyle keyifli, son derece tatlı detaylara sahip bir ev burası. Biz çok seviyoruz burayı.
Bir de çok sakin ve huzurlu burası.
Çok çok yani hiç
Değil mi? Hiç yani sessiz.
yoldan uzak, yani araba sesi falan duymuyorsunuz. Burayı kapatalım biz biraz evi ısıtıyoruz çünkü şeylerle.
Fakat kışın da gelinebilir buraya.
Kışın gelinir, çok rahat gelinir. Ya zaten geçen sene bir yanlış hatırlamıyorsam gelenler oldu.
Yani kışın bile. Ya biz Eylül'de geldik.
Ha biz Eylül'de geldik. O zaman zaten sıcaktı.
Sıcaktı. Sıcaktı.
Eylül buralar için çok güzel bir ay.
Fakat bu kışın mı?
Bu yani ben geçen geldiğimde de mesela bu dolabı falan çok sevmiştim. Biraz galiba şu anda tek kapakla.
Yok.
Ben çok çok başarılı yani.
Evet o.
O kadar güzel detaylar var ki.
Evet, güzel.
Evet, birazdan da şeye çıkalım, üst kata çıkalım, tepeye çıkalım.
Tepeye çıkalım. Tepeyi gösterelim.
Merdiven altı yine böyle çok güzel değerlendirilmiş. Çamaşır makinesi ileride. Gene Müge Hanım'ın çok güzel seçimleri var burada. Ben burada bunlara da bittim. Çok başarılı olmuş bunlar.
Doğal.
Doğal sanırım. Yani ben de koyuyorum.
Doğal doğal.
Bu çok çok başarılı. Çok sert nasıl ya olmuş bu anlamadım.
Evet.
<laughs> Evet, şimdi üst kata çıkalım. Evet, üst kata çıkıyoruz böyle. Güzel duvarlarda hep hasırlar.
Görüyor musunuz? Yani her detay o kadar güzel düşünülmüş ki. Geldim Behçet peşinden, sen çık. Burası da üst teras. Bir gün batımı oluyor burada, anlatamam size. Geçen sene geldiğimizde burada yemek yapmıştık.
Mangal yapmıştık burada.
Değil mi? Evet, mangalı var.
Mangal bu evde yukarıda yapılıyor. Aşağıda yapmıyoruz.
Evet, aşağıda bahçe çünkü şey yani çimleri falan zarar veriyor mangal. Yani bakar mısınız şeye, burada bir... Şu anda serin biraz. Bu akşam herhalde yiyelim diye düşündük dışarıda ama biraz serin. Herhalde içeride yeriz yine.
Çok güzel ama.
Ama yani buradan bir gün batımı dillere destan.
Dün biraz yayınlamıştın sen Instagram'da.
Evet. Burada da gene çok tatlı bir oturma grubu var.
Dün geldiğimiz gün farkında değiliz burada.
<laughs> Evet. Çok güzel kuru. Evet ama çok güzel kurumuşlar hemen yani.
Evet, güneşe bıraktık ya.
Evet, biz gece 12 gibi falan geldik ilk geldiğimizde. Yağmur başlamak üzereydi. Hemen alt taraftakileri toparladık. Alt taraftaki burası gelmedi.
Aklımıza burası gelmedi ama.
Halbuki biliyoruz büronun olduğunda ama tabii gece ıslanmışlardı ama dün çabuk kurumuşlar.
Çok ıslaktı. Sırılsıklamdı.
Yok yok, kurumuşlar. Yani çok çok hafif bir nem var.
Kupkuru olmuş.
O da zaten bugün gider.
Şimdi o gider. Gider, birazdan gider. Böyle bir takım bu şeyler, masalar çok hoşuma gitti benim.
Çok güzel. Evet, yani bütün seçimler o kadar zevkli ki çok başarılı.
Masalar güzel. Geçen sene masa buradaydı. Bu oturduğumuz yerdeydi.
Evet, direkt şeydeydik. Bu sefer biraz geriye alınmış.
Şimdi geriye alınmış.
Zeytin ağaçları yani şeyli.
Buraya bu grup gelmiş. Lambalar falan.
Çok başarılı.
Çok başarılı.
Çok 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 keyifli. Yani bütün detaylar. Yani ya, hemen yan tarafında bir ev daha var. Çok uzaktan.
Kardeşlerin
Yani bir ev çok yakın olmasına rağmen yani hiç kim var kim yok hiç belli olmuyor.
privacy hiç.
Çok şey.
Zaten gelenler de sessiz.
Evet, evet.
Yani çok bağırış çağırış yapan insan gelmiyor.
Evet, biraz şey için herhalde zaten çok çoluk çocuk için, biraz çocuklar için sıkıcı olabilir burası.
Evet.
Burası biraz aslında büyüklere dinlenme, huzur bulma evi değil mi?
Evet. Adult oteller vardı. Çocuk istemeyen.
Ha evet. Evet biraz yani çocuk sıkılır aslında.
Esasında burası çocuk olur.
Olur tabii de çocuk sıkılır herhalde yani işte.
Çocuk sıkılır ama. Şu yolda Likya yürüyüş yolu efendim. Şu asfalttan ta biz arabayla gittik. Baba Dağ'ın arkalarına gidiyorsunuz. Orası da Likya yürüyüş yolu zaten geçiyor biraz evvel gösterdik.
Evet. Bu çok güzel yani çok güzel doğa var burada. Bir arabayla gitmiştik geçen sene gittiğimizde hakikaten çok başarılı.
Sonra araba korktuk, arabayla gidilebiliyordu. Yine toprağa geçiyordu ama vazgeçtik. Bu dağ, bu güneş tam şuradan dağın arkasından kalkıyor. Biz onun için sabahleyin biz kalkış saatimizde hep güneş olurdu. Ama burada güneş tersten geldiği için dağın gölgesinde kalıyor.
Evet, burada evet.
O yüzden buraya güneşin gelmesi daha gecikiyor.
Bu saatten sonra öğleden sonra oluyor güneş. Evet.
Öğleden sonra yalnız burası da tam güneş alıyor.
Evet. Böyle yani bizim bu ilk ev turumuz <laughs> biraz acemiliklerimiz vardır.
Acemilikler var.
Ama çok sevdiğimiz bu evle başlamış olduk.
Evet.
İnşallah size zaman içinde başka evleri de kendi evimizde dahil başka evleri de gezdireceğiz.
Böyle ev kendi evimize dair.
İyi akşamlar. Nasıl bu geceki manzaramız?
Tadına doyum olmaz değil mi?
Harika desem.
Biz böyle ufak bir şey hazırladık. Soframızı hazırladık, yemeklerimizi yaptık. Mumlarımızı yaktık. Ne diyeyim?
Şöyle bir de evet.
Harika işte.
Keyifle.
Evet. Bu güzel Ege akşamında bizden ay tutul.
Ay tutulması olacak.
Evet, bu gece ay tutulması var.
İyi şeyler dileyin.
İyi güzel şeyler dileyin. İnşallah herkesin tüm dilekleri kabul olsun.
Hakikaten sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk ve bereket.
Bizden iyi akşamlar. Biz de yarın bereket. Biz de yarın sağlıkla evimize kavuşalım.
Tüylü çocuklara.
Tüylü çocuklarımıza.
Bay bay.
Hoşça kalın.